Manavgat'ta bulunan çiftliğini yangın nedeniyle kaybetme tehlikesi yaşayan Tuğba Özay sinir krizi geçirmişti. Ardından da felç geçirdim, kollarım ve ayaklarım tutmuyor diyen Özay'ın bugün Şirinevler'deki bir kuyumcu açılışına katılması tepki topladı. Habertürk'ten Tolgan Arslan'ın haberine göre iki gün önce Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan çiftliğini yangın nedeniyle kaybetme tehlikesi yaşayan Tuğba Özay, gözyaşları içinde kollarım ve ayaklarım tutmuyor, felç geçirdim diyerek feryat etmişti. Özay bugün Şirinevler'de bulunan bir kuyumcunun açılışında boy gösterdi. Kurdele kesen Özay, eğlenceli tavırlarıyla dikkat çekti. Ayrıca koronavirüs salgınına karşı maske takmadığı görülen Tuğba Özay'ın çiftliğinin yanmadığı da öğrenildi. Açılışta yangınlarla ilgili konuşma yapan Özay şu ifadeleri kullandı. Bu organizasyonun açılışında bulunmaktan dolayı mutluyum. Biliyorsunuz çok zor günlerden geçiyor ülkemiz. Ülkemizin dört bir yanında çok büyük yangınlar var. Bu yangınlar olurken tabii bir yandan da hayat devam ediyor. Öncelikle yangını yaşayan, afet bölgesinde olan bütün vatandaşlarımıza çok geçmiş olsun diyorum. Bir an önce yangının yaralarının sarılmasını, yangınların dinmesini diliyorum. Çok özür dilerim, konuşmama bu şekilde başlamak zorundaydım. Ama mutlak mutluluk olmadığı gibi mutlak acı da yoktur. Umuyorum ki ülke olarak yaşamış olduğumuz bu acılı günleri atlatırız. Türkiye'nin dört bir yanında eş zamanlı başlayan orman yangınlarının ilk günü yardım çağrısında bulunan Özay'ın açılışa katılması büyük tepki çekti. Bazı sosyal medya kullanıcıları eski mankeni eleştiri yağmuruna tuttu. Özay'a gelen tepkilerden bazıları ise şöyle: Dün felç geçirdim diye ağlıyordun, bugün güle oynaya açılıştasın. İnsanların hisleriyle oynamak bu kadar kolay mı? Yangını ne çabuk unuttun. Bu nasıl vicdan, çok yazık. İki gün önce yangın haberini alınca ilk uçakla Manavgat'a giden eski manken Tuğba Özay, Instagram hesabından gözyaşları içinde yardım istemişti.
Ne olur, ne olur sesimizi duyurun, ne olur. Şu an Manavgat'a yetişmeye çalışıyorum. Ne olur sesimizi duyurun. Yanıyor. Yanıyor çiftliğimiz yanıyor, her yer yanıyor. Ne olur sesimizi duyurun. Yangın uçakları daha çok gelmeli.
Ardından sinir krizi geçiren Özay hastanelik olmuştu. Sağlık durumunu da sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan eski manken, "Ben felç geçirdim arkadaşlar. Her yer yandı. Çiftliğimiz, evlerimiz, her şeyimiz yandı. Dünden beri yalvarıyorum, destek istiyorum. Yandı, her yer yandı. Kollarım ve hiçbir yerim tutmuyor" demişti.
Ben felç geçirdim arkadaşlar. Ben yandım. Her yer yandı. Çiftliğimiz, evlerimiz, her şeyimiz yandı. Dünden beri yalvarıyorum.
Dünden beri yalvarıyorum. Destek istiyorum. Yandı, her yer yandı. Ben, ben böyle, böyleyim. Ben felç geçirdim. Kollarım hiçbirim tutmuyor. Yandı, her yer yandı. Her yer yandı.
Kendisine yapılan birçok eleştirinin ardından eski manken Tuğba Özay sosyal medya hesabından sitem dolu bir video paylaştı.
İlk söylediğim şey Hera'yı, Herkül'ü, yani benim çocuklarımı bir an önce oradan alın ve çiftliği terk edin dedim ben. Çiftliği terk edin dedim. Ben hiçbir şekilde kendi malımı, mülkümü düşünmedim. Bana iftira atanlar o ateşlerde yansınlar. Bana iftira atmayın. Yeter. Yeter, benim bir canım var. Kimseden de korkum yok benim. Yettiniz artık. Yettiniz. Çiftliğim yanmadı diye mi ben suçluyum?